Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi fakirlikten milyarderliğe yükseleceğiz. Gördüğünüz bu milyarder elmas bloğunu kırarak evler ve arabalar almaya çalışacağız. Örneğin bu gördüğünüz fakir evi 5000 milyarder elması. Bu gördüğünüz uçak garajı ise 5000 milyarder elması. Bunun yanı sıra 10.000 milyarder elmasına da böyle bir evimiz mevcut. 25.000 milyarder elmasına ise böyle bir villamız var arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek almaya çalışacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hadi bakalım o zaman gelişmeye başlamamız lazım. Gördüğünüz gibi milyarder elmasımız orada arkadaşlar. Lan fakir var ya, fakirlikten kırılıyorsun oğlum. Şu kafandaki şapkaya bak ya.
Lan yürü sen kendine bak oğlum. Allah Allah ya, beni çıldırtma birader. Şuna bak, yatağa bak, samandan yaptık oğlum.
Harbiden samandan da yatak yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 numarada yatak oldu. Neyse o zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çöplükten bir an önce bizim kurtulmamız lazım fakir. Bak 5000 elmasa 10 numara bir tane fakir ev var. İlk başta onu alabiliriz.
Birader bence bir tane araba alalım, ne dersin?
Doğru diyorsun. Araba da lazım. Kardeşim o zaman kazmaları ver, başlayalım.
Al birader, bu senin. Hadi o zaman sen başla yavaştan abi, biraz sen çalış biraz ben.
Tamam lan, öyle olsun. O zaman arkadaşlar biz çalışmaya başlayalım deadpies ailesi. Sizler de o sırada gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde videoyu beğenin arkadaşlar. Mesela bakın 51 tane topladık. Tabii daha toplamamız lazım arkadaşlar. Böyle de hızlı bir şekilde toplayabiliyoruz arkadaşlar. Oo fakir, sana bir şey diyeyim mi? 170 tane milyarder elmasımız oldu bile ama 5000'e daha var.
Çalış çalış hadi oğlum, ağzını ayırma, çene çalma lan.
Fakir emir verme kardeşim. Vallahi şu kazmayı bir koyarım kafana şimdi. Neyse biz şuradan birazcık daha kasalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Oo arkadaşlar vallahi bayağı yeni şu anda kaçımız bak 500 tane oldu bile neredeyse. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyoruz. Arkadaşlar XP'lere bak, leveller de yükseliyor.
Ben de şuradan birazcık para tırtıklayayım ya. Şunlardan şöyle alayım.
Lan oğlum paralarımı çalma fakir ya. Allah Allah. Kıskanma ne olur, çalış senin de olur oğlum. Arkadaşlar vallahi billahi XP'lerde vallahi fink atıyor şu an vücudumda gördüğünüz gibi. 30 level oldum arkadaşlar. 700 tane de milyarder elmasım oldu. Bu milyarder elmasını bu arada 1 milyon tane yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım, bugünkü videomuzda görevimiz bu. Ama ondan önce sizler bir hızlı bir şekilde videoyu beğenin arkadaşlar. Aşağı kaydırın, bir de abone olun. Bildirimleri açın arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenin. Fakir onunla kırılır mı ya?
Nereden bileyim oğlum bununla kırılmayacağını ya, sopa lan bu. Sağlamdır birader, bence kırılır.
Yok kardeşim, onunla kırılmaz. Bu elimdeki kazma ile kırılır. O zaman arkadaşlar bir tane... Oo arkadaşlar bir blok gitti geldi, anlamadım yani. Neyse bir 1000 tane yapalım bakalım. 1000 taneye nasıl bir araba alabiliriz arkadaşlar, merak ediyorum. Şöyle hop, gördüğünüz gibi şu anda 1000 tane oldu sayılır arkadaşlar. Ve 1000 tane oldu şu an. Şu an 1032 tane milyarder elmasımız var.
Birader benim bildiğim bir garaj var, hadi oraya gidelim. Ha, bunu da duvara ben yaptım, nasıl olmuş?
Bakayım, harbiden güzel olmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fakir duvara grafiti yazmış, grafiti yapmış. Neyse fakir gel. Evet arkadaşlar şimdi galeriye doğru gidiyoruz deadpies ailesi. Çöplüğümüzden çıktık. Lan şu karşıdaki evlerden bir tanesini alsak ne iyi olur değil mi lan fakir? Harbi iyi olur.
Harbiden iyi olur birader. Galeri neredeydi lan? Şu tarafa doğru gidelim. Beni takip et.
Tamam geliyorum.
Birader şurada solda bir ev var, var ya, çok beğeniyorum ya. Birader biraz daha zengin olup onu almayalım mı?
Alalım kardeşim, alalım. Nerede lan o ev? Arkadaşlar şu ev varmış burada bir yerde. Oo ev burada galiba. Vallahi burada.
10.000 tane milyarder elması diyor arkadaşlar var ya. Neyse lan birikir fakir. Şuna bak lan, bu neymiş?
Anam bu ne lan? Kafası oynuyor lan bunun, düştü la kafası. <laughs> La birader ne kadar komik lan.
Ya fakir oyuncak mı bu kardeşim? Milletin eviyle uğraşıyorsun. Gel buraya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar bu evi alacağım. Kafaya koydum. Biz gidelim bir tane araba çekelim altımıza ilk önce be oğlum.
Aynen öyle birader, doğru diyorsun. Ha orada bir tane adam var, o satıyor birader, ben gördüm.
Tamamdır kardeşim, gidelim bakalım. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam amcaoğlu, hoş geldin bakayım.
Hoş buldum vallahi kral ya. Burada bize bir araba var mı ya? Bakayım. Of arkadaşlar şu Mustang fena dikkatimi çekti. Bu Mustang ne kadar acaba?
Amcaoğlu ona senin paran yetmez. 5000 tane milyarder elması o.
5000 milyarder elması mı? Fakir daha bizim var ya çok fırın ekmek yememiz lazım kardeşim.
Aynen öyle birader, doğru diyorsun da şu fakir arabası neymiş lan? Ne kadar bu?
Na o da 1000 elmas yani amcaoğlu.
Ha 1000. Tamam. Ben o zaman bunu alalım biz. Arkadaşlar bunu alıyoruz. Şöyle 1000 taneyi ben sana vereyim, buyur.
Hadi hayırlı olsun araban kardeşim.
Oo fakire bak, direksiyona geçmiş bile.
Atla birader yana atla, ben süreceğim lan bu arabayı. Abi çok fena.
Lan parayı ben kazandım. İn lan aşağı. Benim sinirimi bozma oğlum.
Tamam be oğlum, ne bağırıyorsun? Allah Allah geç ya. Allah'ım yarabbim ne kadar ağladın lan.
Ya fakir sen ağladın asıl. Geç şu yana ya. Allah Allah. Arkaya araba zor çalışıyor. Şuna bakın. Hop hadi. Çalıştı vallahi çalıştı. Şimdi buradan böyle bir gidelim arkadaşlar. Şöyle bir Allah fakir bu araba da fena yalnız ha. Kötü değilmiş yani.
Bence de birader, buradan yardır bakalım bir gaza bas.
Tamamdır, basıyorum. Hop bir vites atalım arkadaşlar. Oo araba var ya, araba fena gidiyor. Oo arkadaşlar 5000'e şurası var. Fakir 5000'e ilk başta buraya alabiliriz kardeşim. Ne dersin?
Tamamdır o zaman. İlk başta bu fakir evini alalım birader.
Aynen öyle. Hadi gel o zaman para kasmaya gidelim. Bin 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 bin. Arkadaşlar o zaman şöyle hadi bakalım. Hop hadi lan hadi lan. Tamamdır çalıştı. Biraz zor çalışıyor.
Birader zenginliğin gözü kör olsun, biraz da para atayım şöyle.
Lan ne zenginliği oğlum, zor kazandık o paraları. Atma fakir, ağzını burnunu kırarım senin ha. Neyse arkadaşlar şuradan şöyle hop. O zaman şu viraja şöyle bir kaydıra kaydıra gireyim arkadaşlar. Şuradan da şöyle hop. Of araba da fena ya. Harbiden fena arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı da gidiyoruz yani. Tamam şöyle duralım. Hop şuradan şöyle buradan buraya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi mekana geldik valla. Arabada şekil önümden çekil be fakir. Harbiden güzelmiş.
Harbiden güzel birader. Arabayı buraya park et bak. Hırsızı var ha burada. Çok hırsız olur birader. Dikkatli olalım ha.
Doğru diyorsun kardeşim. Buradan girişimiz yok. Ben bir arabayı şuraya park edeyim geleyim. Arkadaşlar buralarda ne kadar lan çizdireceğiz arabayı lan oğlum. Allah! Evet arkadaşlar çok şükür geldik. Şu kapıyı da kapatalım. Arabayı önüne çektik. Vallahi şimdi birazcık daha para kasacağız. Fakir nerede lan bu fakir?
Birader geliyorum. Lan oğlum geldim lan geldim. Biraz da ben kasayım mı para?
Gel olur vallahi sen kas biraz da ben oturayım arkadaşlar biraz da. Biraz da fakir kassın bakalım. Şuna bak bak, aç köpek gibi kazıyor.
Arararara birader vallahi kazıyorum be.
Lan oğlum zengin olduk lan zengin.
Harbiden yavaştan zengin olacağız arkadaşlar. Milyarder elmastır kral olacağız yani. Biz bu işin milyoneri olacağız arkadaşlar. Gerçekten 1 milyon tane elmas yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Sıra bende o zaman kardeşim.
Aynen sıra sende, yoruldum.
Hemen de yoruldum fakir ya. Hemen de yoruldun. Hızlı birazcık da biz kasalım arkadaşlar. Vallahi deadpies ailesi bayağı bir para kasıyoruz gördüğünüz gibi. Bakın şimdi mesela bayağı bir uzun bir süre kıracağım. Acaba ne kadar paramız olacak? Ve XP'lere bakın arkadaşlar. Var ya kafam ağrıdı sesten. Of bayağı birikti arkadaşlar. Şunları bir toplayalım. Of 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 of. Vallahi 800 tane oldu bile arkadaşlar. Hızlı hızlı kasmaya devam. Bir 5000 tane yapalım da artık şu evi alalım arkadaşlar. Böyle olmaz yani. Aa, 1200 tane oldu. Az kaldı fakir.
Aynen az kaldı birader.
Arkadaşlar şu XP'lere bakın. Fena XP geliyor şu anda. 1200 tane de elmasımız oldu. Haydi bakalım biraz daha kasalım. Arkadaşlar bayağı bir kastım. Bakalım şunları da toplayalım. Oo, 2000 taneye yaklaştı. Arkadaşlar yalnız XP'den. Arkadaşlar XP'den var ya oyun çökecek resmen. Şuna bakın ya. Of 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 of. 2000 tane oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu anda 2008 tane oldu. Güzel.
Hadi 5000 yap da gidelim artık, biraz da ben kasayım da gidelim.
Aynen kardeşim, yoruldum ben ya. Biraz da sen kas. Arkadaşlar şuraya oturayım. Vallahi billahi XP'ler şuna bak fink atıyor. O zaman bir 5000 tane yapalım hemen arkadaşlar biz. Fakir ne oldu lan?
Birader topladım hadi oğlum ya, seni mi bekleyeceğiz? Al şunları hadi gidelim.
Tamam 5000 tane oldu mu ki? Abi bir 30 tane daha lazımmış bize arkadaşlar. Şunları da alalım şöyle o zaman. Evet at kardeşim onları da bana. Evet şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi an itibariyle 5012 tane oldu. Hemen gidelim şurayı satın alalım ya. Lan bir tane evimiz olsun artık da onun içinde para kasalım kardeşim. Al lan bu sefer sen sür fakir.
Harbiden ben süreyim ya birader. Anam şöyle direksiyona geçeyim. Lan araba çalışmıyor lan. Heh çalıştı. Allah! Birader fena lan bu araba.
Lan oğlum yavaş git lan, yavaş git lan, ne yapıyorsun?
Şöyle bir yanı vermeyeyim mi? Yan makinesi. Oba hadi bakayım.
Lan fakir oğlum ne yapıyorsun, bizi yaktın lan.
Heh buradan şöyle sola al bakalım yan makinesi.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar eve geldik sayılır şu anda. Ev burada bir yerde olması lazım. Hadi bakalım, burası değil arkadaşlar.
Birader şuradan şöyle sola mı dönecektik? Neredendi lan?
Kardeşim şuradan sola dön. Aynen buradan sola dön. Sola dön. Fakir sola kardeşim.
Lan oğlum bilir lan, ben yolu bilirim abi. Heh şuradan bir sola döneyim.
Dön bakalım oradan sola. Bir bulamadık evi arkadaşlar fakirin sayesinde. Bak 25 binlik eve geldik ya. 25 binlik evi nasıl alacağız oğlum?
Heh şuradan şöyle gireyim. Lan Allah tamam aldık birader. Bura hayırlı uğurlu olsun hanemize.
Aynen öyle. Hanemize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. O zaman tıklıyorum. Hop arkadaşlar vallahi satın aldık. Paramız gitti. Fakir hayırlı olsun kardeşim. Gir eve. Vay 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 vay. Neyse 5000 liraya da bu kadar iyidir yani.
Aynen buna da şükür birader. Yani göremeyenler de var. Oh patates de var, süt de var, vallahi içerim keyfime bakarım abi.
Aynen kardeşim sen keyfine bak, ben de bir yukarı bakayım. Hadi bakalım şuradan şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Şuradan şöyle çıkıyoruz. Evet arkadaşlar şuraya bakın, evin de üstü böyleymiş. Lan gene mi samandan yatak?
Birader biz parayı çok fazla vermediğimiz sürece samanda yaşayacağız. Böyle samanda yataklarda yaşayacağız, iyi mi?
He iyi kardeşim. Arkadaşlar vallahi balkonu da şuradaymış. Oh oh oh, balkonu da ferah ferah. Neyse hadi gidelim biraz daha para kasalım.
Doğru diyorsun, para lazım bize, para. Bir de araba alalım abi, bu araba yavaş ya.
Lan oğlum yeter, adam olana çok bile. Bin şu arabanın şimdi sağına. Vallahi sana daha direksiyonu falan vermem.
Ya birader şu kapıyı kapatayım da geleyim, dur.
Hadi bir kapat da gel şu kapıyı. Arkadaşlar vallahi billahi şimdi gidelim birazcık daha para kasalım. Ondan sonra bakalım neler alacağız. Evet arkadaşlar geldik tekrardan mekana. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi birazcık daha para kasacağız. Ondan sonracığıma 10.000 liraya arkadaşlar o güzel evi alacağız, beyaz olan. Vallahi o da çok güzel duruyordu. O zaman ben başladım.
Hadi sana kolay gelsin, mesai başlar abi senin.
Aynen öyle, benim mesai başlar. Evet arkadaşlar ben bayağı bir kastım. 8000 tane milyarder elmasımız oldu. 2000 tane de sen kas fakir.
Tamam birader, doğru diyorsun, sen çok çalıştın, biraz da ben çalışayım.
Aynen biraz da sen çalış. Ben de biraz kestireyim arkadaşlar. Arkadaşlar fakir bitmedi mi oğlum?
Birader bu kadar kasabildim, yoruldum, biraz da sen topla.
Oğlum sen var ya bak bak 1000 tane bile zor toplamış ya lan, nasıl adamsın ya. Arkadaşlar neyse bir 1000 tane de ben toplayayım artık da. Fakirle yoksa iş yapılmıyor. Vallahi billahi arkadaşlar şunları da şöyle topla. Evet haydi bakalım 9500 oldu. Evet 10.000 tane oldu sayılır. Haydi bakalım arkadaşlar, bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum 10.000 liralık ev nasıl bir ev arkadaşlar. Evet şu anda gördüğünüz gibi şu anda 9800. Tamam birazcık daha kıralım hemen. Şimdi olmuş olması lazım diye düşünüyorum. Topla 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 10.000. Evet arkadaşlar vallahi billahi 10.000 oldu. Hatta 11.100 oldu. Şunu da şöyle koyalım. Şöyle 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 birazcık daha koyduk muydu? Tamamdır arkadaşlar. Evet şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar 10.000 tane oldu. Ve 10.000 tane elmasımız burada. Şunlar da arkadaşlar artık 101 tane de fazladan var. Hadi gidelim.
Heyecanlıyım lan, vallahi heyecanlıyım birader, 10.000 tane elması oraya alacağız ya, çok heyecanlıyım oğlum.
Vallahi ne yalan söyleyeyim ben de heyecanlıyım fakir. Hadi o zaman gidelim arkadaşlar biz de şöyle inceden. Haydi bismillah arabamızı atlayalım. 10.000 lirayı oraya alacağız. Lan oğlum sen geçme sen geçme ben geçerim aman diyeyim.
Tamam be oğlum, ne korkak adamsın ya. Arabayı mis gibi sürüyorum abi, neyin var?
Ya vallahi fakir biraz acemi sürüyorsun sanki.
Ya hadi lan işine, sensin acemi lan. Şuradan sola dön, aynen yapıştır.
Tamam kardeşim yapıştırdım. O zaman bir drift atalım arkadaşlar şöyle. Haydi bakalım. Ondan sonra da şurada bir drift atalım arkadaşlar. Oğlum kaçta dönüyoruz lan? Şurada bir drift. Hop arkadaşlar şurada bir drift. Arkadaşlar vites düşüre düşüre gidiyorum valla. Evet şu anda gördüğünüz gibi geldik.
Aynen burası birader. Buradan içeriye park etsek ne olur?
Bir şey olmaz oğlum, ne olacak? İçeriye park ederiz yani. Burası sonuçta şimdi bizim olacak arkadaşlar. Haydi bakalım, bahçesi falan da çok güzel vallahi, ne yalan söyleyeyim. Arabayı da buraya koyarım arkadaşlar ben. Hiç affetmem yani. Tamamdır. Şurayı da kapatalım. Tamam süper.
Anam keyfime değme lan. Çok güzel lan burası birader.
Oğlum daha almadan havuzuna mı girdin ya? Tam da süs bebek havuzu lan o. Çık lan oradan manyak.
Hadi lan oradan, çıkmam ben buradan. Sen git hadi uzat.
Lan oğlum fakir nasıl adamsın?
Neyse o zaman şuraya alalım arkadaşlar. 3, 2, 1. Hop arkadaşlar aldık. Hayırlı uğurlu olsun hanemize. Vallahi billahi bak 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 eve bak. Anam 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 şu evin güzelliğine bak.
Harbiden fena birader. Lan orada bir kasa var.
Evet ha futbol oyunu. Lan fakir ben seni var ya bununla yenerim kardeşim. Var mısın lan iddiasına? Hadi lan hadi lan.
Gol, hadi bakayım ne oldu?
Neyse şanslısın, o şans işi birazcık. Neyse gel bakalım arkadaşlar vallahi o tüfeğe bak. Burada kasa var, şu kasayı açmaya çalışalım.
Hadi hadi aç. Lan oğlum nasıl bir kasaymış lan bu? İçinden ne çıkacak acaba?
Bilmiyorum, bakalım hemen. Oh bakayım. Hii, arkadaşlar şuna bakın. Vay canına. Şuna bakın, bir sürü elmas çıktı. Neyse tam burayı kapat kardeşim. Burayı kimse görmesin fakir, tamam mı? Eve hırsız mırsız girersin, şu tüfeği alıyorsun vuruyorsun.
Tabi oğlum, hayırdır lan, benim elmasıma kimse gözükemez. Alır tüfeği vururum valla, sana da sıkarım.
Lan dur oğlum dur, manyak saçmalama gel. Arkadaşlar vallahi bu ev güzelmiş. Bu evi beğendim. Şurada da bir bilgisayar var. Bir de Roblox indirir oynarım vallahi.
Oğlum ben de oynarım valla, bir de FIFA patlatırız he, olmaz mı?
Olur olur kardeşim olur. Neyse arkadaşlar bakalım bakalım buraya. Burası da böyleymiş yani, böyle bir mekan. Tamam o zaman gidelim mekana, biraz daha para kasalım da şu 25 binlik villayı almayalım mı?
Aynen öyle. Lan bir de birader 5000 biriktirelim de şu uçak hangarını alalım, uçaklarımız olur lan. Fena mı olur?
Doğru diyorsun lan. İlk bir uçağı alalım o zaman. Arabaya atlayalım arkadaşlar. Şuradan şöyle hop hadi bakalım ben yana geçer abi. Tamamdır arkadaşlar. Direksiyona ben geçtim. Çok şükür şuradan şöyle çıkalım bakalım. Allah! Lan ağacı patlatıyorduk.
Bir de bana diyorsun acemi diye, ağaca patlatıyordun lan az daha, hadi ver bana şu direksiyonu.
Vermem kardeşim vermem. Bu direksiyonu sana ölürüm de gene vermem fakir. Allah ağaca patlattık. Ağaca patlattık.
Oğlum ya ne yapıyorsun, dikkat et biraz, arabayı çizdin ya, kaput değişecek şimdi bunun birader.
Ya bir şey olmaz kardeşim, ne olacak? Gidelim de hemen hızlı bir şekilde paramızı kasalım biz arkadaşlar. Hop Allah yana bak, yan makinesiyim harbiden. Biraz da patlattık ama olsun. Şuradan şöyle bir de şuradan bir de şöyle hop bir yan veririm arkadaşlar. Açıya bak be, fena.
Harbiden iyi verdin, yalan yok.
Tabi lan, hayırdır oğlum. Hadi bakalım arkadaşlar, evimize geldik. Evimiz burası ama biz yanlış gittik. Şuradan dönelim. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni mekanımız. Şurada da bir adam geçiyor. Kimmiş lan bu fakir? Neyin neci lan bu? Bak bakayım bir.
Lan şş, bana bak lan, bana bak lan, lan oğlum bırak beni lan, bırak lan.
Oğlum fakir gel lan, bırak adamı.
Para ver lan, para ver.
Lan fakir zengin adamsın, bin şu arabaya.
Neyse geliyorum, bu da fakir çıktı birader, vallahi dövecektim yoksa he. Neyse hadi gidelim.
Tamam kardeşim hadi gidelim. Arkaya fakire bakın ya, milleti dövüyor ya. Yani garip bir adamsın kardeşim. Evet arabamızı şöyle koyalım hemen hızlı bir şekilde bir 5000 kasalım arkadaşlar. Gidelim şu uçağı bir alalım artık. Hadi bakalım arkadaşlar. Fakir vallahi en son ben kastım, sıra sende.
İyi hadi ben kasayım ya, ne yapayım.
Hadi sen kas, ben de biraz oturayım arkadaşlar. Vallahi billahi birazcık biz kasalım ondan sonra arkadaşlar. Bir 5000'e doğru biriktirelim, hemen geliyoruz.
Al birader, ben bu kadar biriktirdim, yeter bence.
Bakayım kardeşim, iyi 4600 tane biriktirmişsin. Gerisini de ben hallederim. Arkadaşlar vallahi billahi gene fakir bize yükledi işi. Hemen hızlı bir şekilde kıralım arkadaşlar. 5000 tane yapıyoruz ve uçakları alıp fakirle birlikte bir uçalım bakalım.
Aynen birader, ben uçak kullanmasını biliyorum. Sen biliyor musun bilmiyorum yani ama ben bilirim, sıkıntı yok.
Lan ben de bilirim ne var uçak kullanmakta. Hadi gidelim de alalım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi uçağı almaya gidiyoruz deadpies ailesi. Haydi bismillah arkadaşlar, 75 level olduk bu arada bu sırada arkadaşlar tabii ki. Haydi bakalım şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, buradan gidiyoruz bakalım. Aha, uçak garajına geldik. Fakir vallahi iki tane uçak var. Mavi benim.
Tamam lan, kırmızı da benim vallahi, fark etmez birader.
O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi uçak garajını alıyorum arkadaşlar. Şöyle evet, şu anda 5189 liramız var. Hemen şöyle alalım arkadaşlar. O zaman bastım. Oo arkadaşlar aldık vallahi. Hayırlı uğurlu olsun. Şu kapıyı kapatayım da ben şu mavi uçağıma bir atlayayım.
Birader hadi uçalım o zaman, bir şehire bakalım.
Tamam birader, hadi bakalım uçalım arkadaşlar o zaman. Gördüğünüz gibi uçağımızı kaldırıyoruz yavaş yavaş. Fakir beni takip et bak. Benim arkamdan ayrılma. Allah, köprüye iniyorduk arkadaşlar. Fakirle birlikte uçuyoruz vallahi şu anda var ya arkadaşlar, çok zevkli ya. Şehri tepeden görüyoruz.
Harbiden birader ne güzel değil mi ya?
Evet kardeşim, harbiden güzel. Arkadaşlar şurası da gördüğünüz gibi bizim yeni evimiz. Uçağı da ben buraya indirmeyi düşünüyorum. Haydi bakalım arkadaşlar, şöyle yavaş yavaş inelim. Hop, çatıya iniyorduk az daha lan. Oğlum tamam, şöyle hop tamamdır. Vallahi indim arkadaşlar ben buraya.
Allah, çatıya indim birader, bir şey olur mu?
Oğlum dikkat et biraz ya. Dikkat et be fakir. Allah Allah, bak 10 numara indirdim buraya arkadaşlar. Fakir de gitti çatıya indirdi. Evde harbiden güzel. Neyse sırada arkadaşlar 25 bin milyarder elmaslık arkadaşlar villamız var. Oraya almaya gideceğiz. Vallahi 25 milyar tane milyarder elmasını nasıl biriktireceğiz merak ediyorum.
Birader izle izle beni. Hop Allah.
Lan oğlum dikkat et, bir tarafını kıracaksın ya.
Yok be oğlum, ben akrobasiciyim oğlum, bilmiyor musun? Ben takla atarım lan, dedemden öğrendim oğlum.
Oğlum dur lan dur fakir, yerinde dur ya. Allah Allah, ne kadar hiperaktif bir adamsın. Yürü gidelim hadi. Para kasmaya ama uçaklarımızla gitmemiz lazım. Fakir sen o çatıya bir şekilde çık, uçağını al.
Tamam ben çıkarım arkadan, hadi bay bay.
Hadi bakalım arkadaşlar, arkadaki merdivenden çıksın fakir. Biz de yavaştan arkadaşlar şöyle uçalım bakalım. Uçağı kaldırdık arkadaşlar. Hop, o fena uçuyoruz arkadaşlar. Vallahi billahi fena uçuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi nereye gidecektik derseniz tabii ki şuraya ineceğiz. Evet şuraya hızlı bir şekilde inelim arkadaşlar. Tamamdır. Hoppa, var ya 10 numara park ettim gene. Bak fakir benim uçağa çarptı.
Lan oğlum ne olacak, bir şey olmaz, alt tarafı bir uçak gene alırız lan.
Doğru diyorsun lan, gel bir sürü paramız var zaten. Şimdi bir 25 bin kasalım arkadaşlar. Şu villayı da artık bir alalım deadpies ailesi. Allah, ben vallahi asıldım arkadaşlar paraları kasmaya. Bakalım ne kadar daha kasacağız. Ama yoruldum arkadaşlar. Vallahi yoruldum şu parayı kasmaktan. Onu da aldıktan sonra artık arkadaşlar vallahi milyoner, yani milyarder olmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar sürede milyarder olacağız. Kaç level olacağız. Şunları şöyle bir toplayalım arkadaşlar. Of, 1100 tane.
Al birader, bende de var, hepsini ben aldım birazında yani, hepsini almadım da.
Tamam bir şey olmaz fakir. Birazcık daha kasalım. Biz o zaman kasalım arkadaşlar, geliyoruz.
Birader bir 1000 tane de ben kazıyorum, o zaman alıyoruz.
Aynen kardeşim, 1000 tane daha kas. Oğlum yoruldum ya. 1000 tane bile değil arkadaşlar. Tamam yeterli, o kadar yeterli. 25.000 oldu mu?
Evet şu anda 25.000 5 tane daha atarsa olur. Tamam oldu.
Oldu mu lan? Alıyor muyuz?
Alıyoruz, hadi atlı uçaklara gidelim. Vallahi billahi heyecanlandım arkadaşlar. O villayı da alacağız. O zaman şu uçağımıza binelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uçağa bindik ve şimdi 25.000 milyarder elması geri almaya gidiyoruz arkadaşlar. Neredeydi lan o? Fakir de geliyor. Hadi bakalım şöyle hop, aman diyeyim düşüyordum az da. Tamam.
Birader dikkatli ol oğlum, yavaş git.
Tamam kardeşim haklısın vallahi, yavaş gideyim de. Nerede oğlum burası? Aha buldum. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda evin önüne uçağı indirdik. Fakir de insin bakalım. Neredeymiş bu fakir? Bak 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 bak, tepeme iniyor. Bak bak bak.
Lan inemedim, bir tane daha deniyorum.
Aynen, sen bir tane daha dene kardeşim. Şuna bak nasıl süzülüyor arkadaşlar.
Ay Allah! Lan birader, birader çekil. Aman tamamdır. Lan oğlum düştüm lan uçaktan.
Oğlum dikkat et, bir tarafını kıracaksın dedik sana. Şurayı da alalım arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar burayı da satın aldık. Bütün paramız bitti. Şimdi arkadaşlar buranın içine bir bakalım deadpies ailesi. Vay vay vay. Oğlum bu nasıl mutfak? Buraya da bir tane adam tutalım lan.
Harbi bir tane şef lazım buraya birader. Yoksa ben burada kalmam.
Allah Allah, bak hele beyefendiye. Neyse arkadaşlar bir de şuraya bakalım. Oo burası da çok güzel. Bu mekan da güzel. Bir de yukarı bakalım şöyle arkadaşlar. Burası da böyle bir balkon. Vallahi bu evi de ben beğendim. Sizler de beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman artık videomuzun sonuna gelmiyoruz. 1 milyar tane yapmadık. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 1 milyon tane milyarder elması kastık. Burada 500 bin tane var. Bir de burada 500 bin tane var. Şunlara bakın arkadaşlar. 500 bin 500 bin böyle bir sürü arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Çok iyi oldu. Fakir senin de kıyafet yakışmış he.
Tabi oğlum, kolumdaki saat de Rolex he, haberin olsun.
Helal lan sana. Ben de gördüğünüz gibi milyarder elmas kıyafeti aldım, takım elbisesi. O zaman videomuzun sonuna gelelim deadpies ailesi. Artık videomuzu da burada bitiriyoruz. Evet arkadaşlar o zaman şu anda sağda solda çıkan iki tane süper videoyu tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Hadi bakalım sağda solda iki tane süper video var. Tıklayın. Ortadan da kanala abone olup bildirimleri de açın arkadaşlar. Bunlar çok önemli.
Aynen öyle. Bu elmaslar da size gelsin arkadaşlar, hadi bakalım.
Adamsın lan fakir. Hoşçakalın. Bay bay.